Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber okuma yazmayı öğrendiyseniz izleyebiliriz videoyu. Bakın burada güzel bir boyama yapacağız. Gördüğünüz gibi burada güzel boyama çok güzel olacaktır kesin. Videoyu umarım beğenirsiniz. Ama bu arada sizden bir şey bir şey rica edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Videoyu beğenin, zil tuşuna, zil tuşuna da tıklamayı unutmayın. Yoksa bizi böyle çok mutlu edersiniz. Videoyu şimdi kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi başlayalım mı boyamaya? Anne.
Evet.
Tamam. Boyamaya şu boya boyalardan elimize sürüyoruz. Burada gördüğünüz gibi çam boyayacağız. Bu boyama çok önemli bir boyama. Boyama. Evet arkadaşlar. Fırçayla. Burada başka renkler yok mu?
Yok canım, bunlar bir tek renk var.
Ha.
Gül yüzlü, gül kokulu, gül yanaklı dostum.
Anne, ben bunu da bir yere koyacağım ama o burada ortada durduğu için koymuyorum.
Siyah programına hoş geldin.
İttir elinle.
İtiriyorum olmuyor. Arkadaşlar işte <clears throat> güzel boyamamız.
O kadar beğendiyseniz videoyu like edin, kanala abone olun. Burada videonun sonuna geldik, beğenmişsinizdir ve umarım beğenmişsinizdir. Video sizi çok seviyoruz. Öpücüklerle yolluyoruz. Bu videoların karşı gelmesi, bu tarz videoların gelmesini hemen su abone ol kanalın altında mavi bir küçük buton var. O işte sonra ona tıklayın. Bu videoların serisini hepsini görmek istiyorsanız işte o abone olmanız lazım. O sol altta tıklamanız lazım. Şimdi bay bay. Öpüyorum. Herkese de iyi geceler.